Herkese merhaba. Mini bir aşk açılımı yapmaya geldim. Zamansız zamana niyetlidir. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişiyi bu aralar çok çok sık düşündüğünüzü gözlemliyorum. Evet, bitmiş bir ilişki, duygularınızı bastırmaya çalışıyorsunuz. Zihniniz başka söylüyor, kalbiniz başka söylüyor. Zaman zaman sinirleniyorsunuz, zaman zaman sevip sevmediğinizi sorguluyor olabilirsiniz. Kendi hatalarınızı düşünüyor olabilirsiniz. Hani ben nerede hata yaptım ya da belki de o zaman için kabul etmediğiniz bazı şeyleri şu anda keşke onu yapmasaydım da diyor olabilirsiniz. Ama ben burasının sizin açınızdan yanlış bir karar olduğunu ya da yanlış davrandığınızı düşünmüyorum. Çünkü burada duygu varmış. Yani duygusal bir bağ kurulmuş arada. Bir sevgi, bir aşk yaşanmış. Hani hiçbir aşk yok muydu, duygu yok muydu diyorsanız hayır, varmış burada. Ama daha çok kadın figürün burada duygusunun fazla olduğunu. Bu ilişki bir kere bitmemiş, birkaç defa bitmiş, başlamış. Her seferinde bazı olayları değiştirmeye çalıştırmış olabilirsiniz. Karşınızdaki kişinin değişmesini beklemiş olabilirsiniz. Değiştirmeye de çalışmış olabilirsiniz. Ama burada çok fazla fedakarlık yaptığınızı gözlemliyorum. Burada siz hani iletişim kuramıyor muydunuz? Sizin istediğiniz zamanda bu iletişim çok kurulmuyor muydu? Hep karşı tarafın istediği bir zamanda hep ondan bir haber beklemek ve hani bazı konuları çok fazla tolere etmek, hep alttan almak, bunlar sizi çok yormuş. Aslında burada bu ilişkinin olmayacağını her zaman için bilmişsiniz. Zaman zaman bazı konulara aman tövbe bir daha olmayacak, tövbe bir daha yapmayacağım demiş olabilirsiniz. Ya da bir daha bu ilişkiyi istemiyorum demiş olabilirsiniz. Çünkü çok fazla emek sarf ettiğinizi gözlemliyorum. Çok mücadele edilmiş ve fakat bu ilişkinin sağlıksız olduğunu gösteriyor. Her iki tarafta eğer değişmiş olsaydı, gerçekten ikinci bir şans verildiğinde birbirinizi beslemeye devam ediyor olsaydınız burası çok güzel bir ilişkiye dönüşebilirmiş. Çünkü arada gerçekten o aşk, o tutku, o şehvet, o ten uyumu, hani herkes de her ilişkide bulunmayacak o bağın kurulmuş olduğunu gösteriyor. Ve fakat karşınızdaki kişi biraz gizemli bir kişi. Yani sağlıksız ilişkiler kurmaya çok müsait. Sizin bunu ne kadar kabul edebilirsiniz bilmiyorum. Şu anda da öyle. Hani gelse yine önünüzü göremezsiniz. Çünkü aldanma veya aldatılmaya açık veya kendi içinde yaşayan, hayatını çok böyle ortaya koymak istemeyen bir kişilik var karşınızda. Ama çocuk gibi de, o da ayrı bir mevzu. Yani siz onun saflığını seviyor gibisiniz. O da çünkü Size bence çok derinden bağlı, biliyor musunuz? Bakmayın görüntüde böyle ciddi veya soğuk durduğuna veya uzak durduğuna. İkiniz de birbiriniz için çok büyük bir şanssınız. Ama bu ilişki ne öyle gidiyor ne böyle gidiyor. Yani bu ilişki sallan yuvarlan bir ilişki. Şu anda bile gelmiş olsa bunu biliyorsunuz aslında. Ve o kadar umutla bekliyorsunuz ki kapıda geri gelsin diye bekliyorsunuz. Ha, bunun muhakemesini yapmışsınız. Daha önce aldatılmış olabilirsiniz. Araya başkaları girmiş olabilir. Ve başka kişiler hayatınıza dahil olmaya çalışıyor olabilir ama herkesi onunla kıyasladığınız zaman sanki bundan mutlu olmuyor gibisiniz. Yine de gözünüz ve gönlünüz eskide kalmış gibi duruyor. Öfkelisiniz ve çok ciddi bir yıkım yaşamışsınız bu ilişkiyle ilgili. Ama bu ilişkinin devamında da bakın geri dönüş var. Geldi, geliyor veya gelecek, öyle söyleyeyim size. Çok küçük küçük adımlar da olsa size yine değer verdiğini gösterecek. Değer veriyor mu? Kesinlikle veriyor. Dediğim gibi arada sevgi ve tutku var. Ve fakat burada sakin giden, hani ilişki iniş çıkışlı, tartışmalar var, eğlence var, aşk var, tutku var, nefret var, yani gurur var, inat var, her şey var. Ve bu devam edecek mi? Edecek. Ve yine burası hani kendinize çekildiğiniz bir süreç olacak. Yine elinizden bir şey gelmiyormuş gibi hissedecek olabilirsiniz. Ve bu kişiyi tekrar hayatınıza aldığınız sürece kalbiniz başkalarına karşı daha da kapanmaya devam edecek. Ve başkalarından sürekli bir benzetme, sürekli bir ya da intikam duygusu, yapmaya çalışma, oldurmaya çalışma gibi gündemleriniz olacaktır. Bu sizi yorar. Hiçbir şeyden zevk almayacak hale gelebilirsiniz. Ama burada en büyük tavsiyem size, başkalarından adımlar geliyorsa bu sizi aşağıya çekecek olan ilişkiyi bir daha kurmam dediğiniz noktayı biraz esnetmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Bakın geri dönüşler var, yok değil. Karmik bir ilişki var aranızda. Bir ruh eşi, ruh ikizi bağlantısı evet var. Ama dışarıdan başka kişilerden de aşk hayatı ile ilgili gelişmeler yaşar mısınız? Yaşarsınız. Beklenmedik bir zamanda o değeri birilerinden görür müsünüz? Görürsünüz. Ve fakat eski bitmiş ilişkiyle alakalı artık bir son vermeniz gerektiğini gösteriyor bana kartlarım. Size ben şöyle söyleyeyim.
2023'te bir şey yaşanmış olabilir. 2023'te üzülmüş, ağlamış, çok ciddi sıkıntılar çekmiş olabilirsiniz aşk hayatınızla alakalı. Ama bakın 2027 gümbür gümbür gelecek. Size değer veren, maddi manevi desteğini esirgemeyecek, beraber yol alabileceğiniz ve artık bir tamamlanma, tamam ya ben burada varım, İyisiyle kötüsüyle, hatasıyla sevabıyla yeniden o umut ettiğiniz nokta, o beklediğiniz nokta, evet size bakın gelecek mi? Gelecek. Bir yüzük de takar mısınız? 2027'de birçok kişinin evleneceğini düşünüyorum. Size beklemediğiniz bakın bir kısmetmiş gibi. Kaçırmayın bu kısmeti arkadaşlar. O yüzden enerji alanınızı açmanızı, değişip dönüşmenizi tavsiye ediyorum. Büyük bir bu astroloji kartım bir taraftan da, bir de hani böyle evren gibi düşünebilirsiniz. O olasılıklar alanında sizi şu içine kapandığınız, şu anda kalbinizi kilitlediğiniz, canınızın hiçbir şey yapmak istemediği ya da belki de evlenmeyi ya da ilişkiyi düşünmediğiniz bir noktada öyle bir vazgeçirecek ki sizi, öyle bir vazgeçirecek, siz bile şaşıracaksınız. Şans ve fırsatlar ayağınıza gelecektir diyor kartlarım. Siz de enerjime dahil olmak için ve bu videoyu beğendiyseniz lütfen takip edip etkileşimde bulunmayı unutmayınız. Aldım, kabul ettim. Bütün hayrına olsun.